Merhaba çocuklar, bizler SosyalBen E-Gönüllüleriyiz. Sporun ve hareketin daha iyi bir gelecek yarattığına ve her çocuğun harekete erişim hakkının eşit olduğuna inanan Nike ile olan işbirliğimiz kapsamında birlikte adım attık. Eğer siz de dans etmek benim için en sevdiğim ilgi alanlarımdan biri ya da ileride ben de bir dansçı olacağım diyorsanız hadi gelin dans atölyemizi birlikte uygulayalım. Evet çocuklar, şimdi yapacağımız etkinliğin ismi konsantrasyon becerisi. Konsantrasyon dans etmek için çok önemlidir. Çünkü bir dans hareketini yaparken ardından gelecek olan dans hareketini de düşünmemiz gerekiyor. Bu yüzden odaklanma becerimizin gelişmiş olması gerekiyor. Bir hareketi yaparken ardından gelecek hareketi düşünüp kendimizi ona hazırlamalıyız. Yani sürekli olarak bir takip içerisinde olmalıyız. Bu sebeple de odaklanma becerimizi geliştirerek takip becerimizi arttırabiliriz. Peki ama bunu nasıl mı yapacağız? Hadi gelin birlikte bunu nasıl yapacağımızı öğrenelim. Size bu etkinlikte iki tane hareket göstereceğim. İlki, ister oturarak ister uzanarak ama sırtımız dik olacak bir şekilde diyelim sandalyedeyiz, arkamıza yaslanıyoruz. Burnumuzdan gözlerimizi kapatalım. Bu bizim daha iyi odaklanmamızı sağlayacak. Burnumuzdan derin ve yavaş bir şekilde nefes alıyoruz. Ve ağzımızdan daha yavaş bir şekilde veriyoruz. 5 dakika boyunca bu egzersizi yapıyoruz. Ve bunu yapmadan önce eğer oturuyorsak vücudumuzu hissediyoruz. Sırtımızı, ayaklarımızı, ellerimizi. Yatıyorsak da uzandığımız yeri hissediyoruz. İkinci etkinliğimiz eller ve gözlerle. Önce elleri göstereceğim. Baş parmağımı ve işaret parmağımı birleştiriyorum. Dokunuyorum ve orta parmağım, yüzük parmağım, serçe parmağım. Şöyle gösteriyorum. İşaret, orta, yüzük ve serçe. Şimdi bunu birlikte hızlı bir şekilde yapmaya çalışalım. İşaret, orta, yüzük, serçe. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şimdi sağ elimle işaret parmağıma dokunurken sol elimle serçe parmağıma dokunacağım ve ikisinde de şu sırayla gideceğim. Yani bana göre sağdan sola doğru. Önce şimdi ben size göstereceğim, sonra siz bana eşlik edin. Görmeniz için elimi uzatıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi birlikte yapabiliriz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şimdi hareketi birazcık daha zorlaştırıyoruz ve işin içine gözlerimizi de katıyoruz. Şimdi ellerimizi yine ikisi de işaret parmağından başlayacak şekilde tutuyoruz ve bu sefer her hareketi yapmaya başladığımda gözlerimi yukarıya, aşağıya, yukarıya, aşağıya indiriyorum. Şimdi başlayalım. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, Yukarı ve aşağı. Bu hareketi daha da geliştirerek sağa, sola, sağ çapraza, sol çapraza ve tam tersi bir şekilde sol üst çapraza, sağ alt çapraza gözlerinizi hareket ettirip, hareketi geliştirip odaklanma becerinizi daha da arttırabilirsiniz. Bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik. Eğer siz de bu etkinliği geliştirici bulduysanız ve yapmaktan keyif aldıysanız istediğiniz zaman bu etkinliği uygulayabilirsiniz. Bir sonraki atölyemizde görüşmek üzere geleceğin dansçısı.